Let the experts handle it.
Uzmanların bunu halletmesine izin ver.
Let me know if you need anything.
Bir şeye ihtiyacın olursa bana bildir.
We are letting our house be rented out.
Evimizin kiralanmasına izin veriyoruz.
They let the project deadline slip by.
Proje teslim tarihinin geçmesine izin verdiler.
I will let you know the results tomorrow.
Sonuçları sana yarın bildireceğim.
She lets the children play video games on weekends.
Çocukların hafta sonları video oyunları oynamasına izin verir.
We are letting the students use the lab.
Öğrencilerin laboratuvarı kullanmalarına izin veriyoruz.
They let us go early today.
Bugün erken çıkmamıza izin verdiler.
She let the invitation slip her mind.
Davetiyeyi unutmasına izin verdi.
Let me know if you need any help.
Yardımına ihtiyacın olursa bana haber ver.
Let them decide for themselves.
Kendileri için karar vermelerine izin ver.
She had let the house fall into disrepair.
Evi kötü bir duruma bırakmıştı.
He will let his son drive the car soon.
Oğlunun arabayı kullanmasına yakında izin verecek.
Let me finish this task first.
Bu görevi önce tamamlayayım.
Let him handle the negotiations.
Müzakereleri onun yapmasına izin ver.
He lets his employees take long breaks.
Çalışanlarının uzun molalar vermesine izin verir.
They let the employees work from home.
Çalışanların evden çalışmasına izin verdiler.
Please let him speak.
Lütfen onun konuşmasına izin ver.
She had let her phone battery die.
Telefonunun bataryasının bitmesine izin vermişti.
Let him try again.
Onun tekrar denemesine izin ver.